Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün soğanlarımızı sökmeye geldik. Başladık bir taraftan. Bu şekilde söküyoruz arkadaşlar. Bir kolay gelsin alırım. Çok güzel olgunlaşmış hepsi. Böyle çıkartabiliyoruz şöyle. Çok da güzel büyük büyük oldular maşallah.
Sıradan gitmeyecek.
Bu şekilde hepsini çıkartacağız.
Hayırlı olsun, kolay gelsin ha. Oo, aleykümselam. Hoş geldin.
Ağustos böceklerinin sesini duyuyor musunuz? Soğanlardan sonra biraz da patatesleri sökelim istedik. Böyle patatesleri çıkarmaya başlıyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Biraz da patates hasatı yapalım. Tamamen kurudu artık patateslerimiz. Ay ne güzel olmuşlar maşallah maşallah. Bu kadar kurak bir yıl olmasına rağmen çok patates vermişler yine de. Allah bereketini arttırsın, herkese versin inşallah.
Burada var.
Buraya atsana hepsini.
Hı?
Hepsini bir araya atsana.
Bu çok vermiş bu.
Evet.
Oo, dolu.
Hazine hazine.
Elle, eldivenlerini çıkarmışsın yavrum sen. Hı? Heyecandan.
Heyecandan. Çok keyifli bir şey.
Baksana. Çok vermiş mübarek ya.
Hmm. Aa, tohum olan.
Hı hı.
Bakar mısınız ne kadar çok çıktı maşallah. Bir ocaktan bu kadar.
Biraz çıkarma baksana şöyle.
Hı hı. Evet, öyle duruyorlar işte bunlar.
Öyle yapma.
Maşallah ne kadar çok çıkıyor bir kökten arkadaşlar, görüyor musunuz? Arkadaşlar böyle kabak doğduktan sonra üst kısmını kırıyoruz böyle. Kuvvetinin kabağa gitmesi için. Heh, üzerinde böyle kabağı gördükten sonra ucunu kırıyoruz. Kabağımızın daha büyük olması için. Bunda yok da. Biraz da böğürülce toplayalım. Çok güzel büyümüş böğürülceler de maşallah. Salatasını, yemeğini artık hangini nasip ederse Rabbim yapacağız. Bu kadar sıcak olmasına rağmen çok güzel büyüdüler. Akşam ezanı olmak üzere artık yavaş yavaş evimize gideceğiz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tazecik, çıtır çıtır yerinden. Bamyalarımızın da olgunlaşanlarını topluyoruz. Fazla büyütmeden toplamak gerekiyor bamyayı.
İki kova söktük arkadaşlar. Şöyle şu kadarcık yerden maşallah toprağın bereketi çok fazla. Rabbim herkese versin. Şöyle bir tane de karpuz kopardık. Akşam oldu, yavaş yavaş evimize doğru gidiyoruz. Bahçemize porsuk girmiş arkadaşlar. Bakar mısınız? Karpuzlarımızı böyle ziyan etmişler. Burada da yemişler. Bakın. Çok üzüldüm bugün, keyfim kaçtı. Hepsini delmişler böyle. Bugün üzüldüm. Yazık etmişler karpuzlarımıza. Bunu da yemişler. Koparalım da en azından kökünde başka da olsun. Patates çıkarmaya geldik. Bugün bunları gördük, böyle üzüldük. Ziyan etmişler hepsini. Bugün de beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.